Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin dev ekiplerinden City ile ligin zayıf ekiplerinden Crystal Palace karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Manchester City, deplasman ekibi Crystal Palace'ı ağırlıyor. Ev sahibi City şu ana kadar liderliğini eline alıp bunu perçinleyemedi fakat yine Premier Lig'in favori ekibi. Deplasman ekibi Palace ise sıradan bir kadroya sahip ve sıradan bir oyun oynuyor. Bu mücadelede ben City'nin rakibine gol olup yağmasını bekliyorum. Gollü bir City galibiyeti izleriz. Tahmin MS1 Win, 2.500 oran 1.36.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.